Anlamadım. Nasıl bir vuruş hemen?
Raportla amına koydum, raportla. Raportla amına koydum piçini. Hile, de, hile değilse bir de raportla amına koyayım. Belki hiledir.
O zehirin içine öyle bir tarama şekli yok ki.
Bilmiyorum, onu bilmiyorum kanka. Of, kulağım ağrıdı ya.
Beş parasız kaldık yine.
Ya yapacak bir şey yok. Yenildik böyle ya. B deneyeceğim. Oynayayım o zaman ya, dur. Kasacağım birazcık.
No, Brim.
Beni kapatma.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım.
Ya siktir git ananı karını sikeyim. Arkamdaymış ya. Kanka spike alın, B oynayayım bence. B iki kişi var sadece.
Spike bende.
N T oldu ya. Ölmüyor adamlar, ölmüyor. Ölümsüz amına koyayım.
Vuramıyor ki ya bu.
Duman düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaptım Spike.
Nerede o ya?
Seven.
Kanka bu adam da
Ben ben veririm. Sıkıntı yok.
Öyle mi?
Benim için fark etmez, ben veririm.
Oynayak iki el daha ya.
Okey.
Canlan biraz takım. Hadi.
Ne görecekler?
Hadi biraz hareket.
Gözlerini kapatalım.
Çay
Ayakta kalan son oyuncu.
Silah. Ent ent. <laughs> Yapacak bir şey yok abi, adamlar oynuyor. Ben oynayamadım bu el.
Son sayı.
Ne sevmiyorum ya.
Düşmanınla göz göze. Daha iyi nişan alırsın.
Acımıyorum.
Ne görecekler ki?
Revive, revive, Shade, revive.
Gözlerini kapatalım.
Revive from, from behind. Shade.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Jet sonuncu la kanka, vurursun onu.
Spike bende.
Fake plant.
Spike yerinde.
Aga be.
Çekilin yolumdan. Savunucular kazandı.
Ben dedim size Split'ten Split'ten bir şey beklemeyin abi bende. Yok yani. Ben o haritaya geldim dojluyorum yani. Ben oynamam mı? Kimse sevmiyor amına koyayım haritasını.
Cevap vermiyor ki. Alo.
Alo.
Efendim.
Kanka biz kaçıyoruz.
Kanka biz çıkıyoruz da.
Tamam kanka, görüşürüz.
Denk geldikçe oynarız. Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Eyvallah sağ ol.
Karşılaşma bulundu.
Ascent oynarım bak. Ascent oynarız abi. Reyna oynayabilir miyim ya? Selamünaleyküm bu arada.
İki tane aleykümselam. İki tane aynen.
Aleykümselam. Bir düellocu gidelim ya.
Reyna yeterli bence.
Biriniz alsın. Aranızda anlaşın. Reyna iyi bence yine.
Okey.
Sen al, sen al Reyna.
Tamam tamam oldu.
Ne kadar kalpsiz olduğunu bir bilsen.
Pre misiniz siz?
Evet cidden.
Biz Sage'le Praise. Sen Sova alabilirsin, ben Smoke alabilirim Omen.
Okey.
Duymuyoruz seni.
Cypher olabilirsin. Ee, Cypher'a çok gerek yok.
Brimstone?
Fin Phoenix birim smoke'umuz var. Birime gerek yok.
Okey.
Ha, Breach olur.
Breach alabilirsin aynen. Breach olur.
Karşıda görüş yok.
Sage de yok. O varmış görmedim.
Yok bir beklentim yok ya. Eğ- e- Eğlencesine oynuyorum. Eğlencesini açıyorum ben.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor şu an.
Ah, çok iyi çok iyi.
Ben A short'tayım. Bir tur pikleyeceğim. Döneceğim.
Gözlerini kapatalım.
A short smoke geldi.
B step.
Bir arkası var.
B kuruyor.
B var, dönelim.
Dönüyorum.
Geldi.
Ben A short'tayım hala. Dönüyor.
Biri, ikimiz mid kalsın da mid yönelebilirler.
Smoke içinde var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sorry.
Sova, yolumuzu aydınlat.
Ne yapalım?
Bence mid rush.
Bir yeri rushlayabiliriz ya.
Pardon. B rushlayabiliriz. Mid dedim ya.
Ama öyle yapsak daha iyi gibi geliyor.
Nere?
Öyle yapsak daha iyi gibi.
Okey abi yapalım.
Frenzy çekin de pushlayalım.
Duvar almam gerekiyor o yüzden ben almayacağım.
İyileştirin.